Merhabalar, yeni bir programda karşınızdayız. Ben Cumhur Calban. Yanımda yine her zamanki gibi Hakkı Kutlu var. Bugünkü Biri Var'ın konusu Dündar Ünlü. İl başkanı, eski il başkanı. Aday adaylık başvurusu yapmamış abi. Ama aday adaylık sürecinde çokça ismi geçen, ne zaman başvuracak, ne zaman aday adayı olacak diye konuşulan isimlerden birisi.
Belki de gizliden gizliye başvurmuştur.
Ya bazı kişiler var abi. Bu aday adaylık sürecine başvurmasa da olur kişiler var.
Evet.
O da bu Dündar Ünlü de bunlardan biri bence.
Şöyle söyleyelim, 2014'te Harun Karacan aday adaylığı başvurusunda bulunmamıştı. Şimdi tabii bu geçen hafta değil, son programımızı, Nabi Avcı ile ilgili programımızı izlerken bir şey fark ettim. Bir yanlışım var. Bunu düzelteyim.
Düzeltelim abi.
Bir unuttuğum bir şey var. Bir de o programda da Dündar Ünlü'nün ismini zikretmişiz. Böyle iyi denk geldi yani. Evet. Nabi Avcı'nın babası, rahmetli babası Devlet Demiryolları'ndan emekli olmuştu. Ben öğretmen dedim ama öğretmen deyince Nabi Avcı ile ilgili söyleyeceğim şey, benim rahmetli babam da Devlet Demiryolları'ndan emekli olduğu için yani hani trenci deriz biz şeylere.
Evet.
Benim Nabi Avcı söylemeyi unutmuşum programda. Bunu söylemek durumundayım. İstiyorum özellikle. Yani bir gün sana oturup uzun uzun anlatayım. Nabi Avcı hayatımda gördüğüm en iyi öğretmendir. Hani öğretmen tanımı nasıl olmalı denildiği zaman 90'larda bizim dersimize giren Nabi Avcı gibi olmalıdır diyebiliriz. Şimdi Nabi Avcı ile çok iyi anlaşan, il başkanlığı döneminde Eskişehir'e, bu mesela şehir hastanesi Eskişehir'e yapılsın fikir babası Dündar Ünlü'dür.
Öyle mi?
Tabii.
Allah ondan razı olsun abi.
Tabii Nabi Avcı'ya diyor ki, hocam diyor, siz devreye girerseniz bu iş olur. Listede biz yokuz. Eskişehir'e bir şehir hastanesi yapılması lazım. Dündar Ünlü bunu söyleyince hemen Sağlık Bakanı'nı arıyor. Sağlık Bakanı diyor ki sizin orada 1000 küsür yataklı Yunus Emre Devlet Hastanesi başladık, yapıyoruz. Yani bir de şehir hastanesi olacaktı, şöyleydi, böyleydi. Nabi Avcı Dündar Ünlü'nün asla <laughs> üçüncü şahıslara söyleyemeyeceğim dediği üslupla bakanla konuştuktan sonra hatta Cumhurbaşkanı'na da ricacı olunuyor filan. Böylelikle Eskişehir'e, yani fikir babası Dündar Ünlü'dür.
Abi helal olsun. Çok da iyi yapmışlar. Allah razı olsun onlardan.
Evet. Ya bu şehre, bizim yaşadığımız şehre, ülkemize bir çakıl taşı kadar katkısı olan herkesten Allah razı olsun. Değil mi Cumhur? Yani.
Öyle abi. Şimdi Dündar Ünlü'nün il başkanlığı yaptığı seneler 2013'te Tepebaşı'nda ilçe başkanlığı yapıyor. Sonra 2014'te il baş.
İlçe başkanlığı yok galiba Dündar Ünlü'nün.
Abi bir senelik bir ara dönem var galiba.
Yani bir dönem ilçe başkanı ha olabilir.
Ya da belki bir sene bile dolmadan.
Kısa bir şey. İl Genel Meclis üyesiydi. Ondan sonra Yani ilçe başkanlığından il başkanlığına gelmedi diye biliyorum, hatırlıyorum ben ama ben yanılıyor olabilirim.
Abi biraz dersime çalışıp geldim. İnternetin yalancısıyım. Öyle bir haber vardı.
Ben çalışmadan geldiğim için ben çalışmadan geldiğim için ama Dündar Ünlü,
Doğrudur diye düşünüyorum. 2014-2018 arasında il başkanlığı yapmış bir isim.
biz Dündar Başkan'la yaşıtız. Yani Dündar Başkan aşağı yukarı
Sen daha genç gösteriyorsun abi.
yok ya, yan yana bir gör. Gerçekten benden 5 yaş daha genç gösteriyor yani.
Onun yanında da ona söylerim ben.
Eyvallah. Ama gerçekten biliyorum yani <laughs> adam filinta gibi maşallah yani.
Evet.
Adam kendisine çok bakar.
Abi çok cool bir tarafı var zaten. Yani
Şimdi sen ziyaretine gittin mi odasına?
gitmedim.
Aha. Her taraf kurşun kalem ve dolma kalem.
Onu biliyorum.
Ondan sonra kitap okumayı çok sever. Güvercinlere aşırı ilgisi vardır. Güvercin besler, güvercinleri uçurur. Kurşun kalem, dolma kalem, kalem hastasıdır.
Çok güzel olabilir abi.
Defter hastasıdır. Ondan sonra bir de çok giyinmeyi de çok iyi bilir.
Aynen öyle.
Şıktır kendileri.
Severiz böyle insanları abi.
Evet, tam salon beyefendisi derler yani.
Yani
Dündar Başkan öyledir. Yani il başkanlığında da gerçekten Eskişehir'in tarihine geçen mesela değişik il başkanlıkları vardır. Erman Gölet'in CHP'deki il başkanlığı unutulmaz. Mesela Murat Canözer'in zamanındaki il başkanlığı unutulmaz. Her ne kadar Murat Canözer bana küs ve konuşmuyor olsa da yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Dündar Ünlü'nün il başkanlığı da unutulmayacak.
ben yılları vurgulamamdaki sebep şuydu aslında. 2014-2018 yıllarını hatırla abi.
Zor yıllar.
FETÖ'yle en çetin mücadelenin olduğu zamanlar, darbenin olduğu zaman bir referandum, bir genel seçim, bir yerel seçim,
Darbe olmuş. Yo dur. 2015'te iki genel seçim.
iki genel seçim. Ha doğru, iki genel seçim.
2015'te iki genel seçim.
Doğru.
Bir de kendisinin aday olduğu genel seçim var. O 2018 3.
Bir de yerel seçim var.
Bir tane yerel seçim var. Bir tane referandum var.
Anayasa değişikliği referandumu var. Yani o kadar kısa süreçte sıkıştırılmış takvime rağmen o kadar FETÖ ile mücadelenin çetin olduğu dönemde tam
Darbe başarılı olsaydı ilk kesilecekler listesinde işte il başkanı olarak o da vardı.
aynen öyle. Ve o dönemi bence layığıyla yapmış, hakkını vererek yapmış bir insan.
Tamam.
O yüzden de tarihe geçecek isimlerden biri Eskişehir'de. Yani Dündar Ünlü'nün şöyle de bir özelliği var abi. Ekibi de çok iyiydi. O zamandan kalan isimleri şöyle bir düşündüğünde başta mesela Serhan Arıman çok iyi bir il tanıtım başkan yardımcılığı, il tanıtım başkanlığı yapmıştı. Ve nitekim şu anda da bildiğim kadarıyla bu ekip hala diri tutuyor abi. Yani
Yani ben şöyle söyleyeyim sana. Serhan ne kadar medyadan anladığını anlatmak adına.
aslında medyacı değil, iletişimci değil.
Değil. Değil. İyi bir esnaftır.
Ama
Ama şunu söyleyeyim. Ben Serhan'la oturup medya konuşmak istemem. Benim gibi 35 yıllık bu sektörün içinde olan, bu işin üniversitesinden mezun olan bir adam, Serhan o kadar hakim.
evet. Yani ve bu ekibi de işi bıraktıktan sonra bile Abi bak bir şey söyleyeceğim.
Murat Özcan mesela o ekipten Çıkıyor.
Şimdi isimlere bakıyoruz. Dündar Ünlü'yü konuştuk, konuşuyoruz. Nabi Avcı'yı konuştuk. Murat Özcan'ı konuştuk. Ya AK Parti'de isim yok diyorlar da. Ya bu üç isim de Eskişehir'de, Büyükşehir'de belediye başkanlığı yapabilecek isimler yani.
Olur. Evet. Hadi birini Büyükşehir'e, birini Tepebaşı'na, birini Odunpazarı'na yaz. Hadi bakalım kazanılıyor mu kazanılmıyor mu konuşalım.
Aynen öyle abi. Yani ve
Şimdi ve bu üç ismin dışında o kadar çok isim var ki.
aynı zamanda çalışılıyor mu, çalışılmıyor mu? Bunu görelim abi.
Heh.
Bak 3 tane ayrı teşkilat çalışıyormuş gibi olur ha.
Tabii canım.
3 tane ayrı teşkilat çalışıyormuş gibi.
Şimdi
Yani birlikte çalışırlar.
Eskişehir'de AK Parti'de siyasetçi yok şeyini çıkaran yine AK Parti.
Evet.
CHP'lilerle konuş, AK Partili siyasetçileri hep överler. Yani Dündar Ünlü, CHP'de kaç tane Dündar Ünlü var?
Abi CHP'de Yılmaz Büyükerşen, Ahmet Ataç, Kazım Kurt'u çıkar.
Canım yani var.
Kimi koyarsın?
Erman Gölet'i konuşabiliriz.
Başka?
Erman Gölet'i konuşabiliriz.
Başka?
Erman Gölet'i konuşabiliriz yani.
Evet.
Yani tabii öyle işin esprisinden sonra milletvekilleri, mevcut milletvekilleri tamam Eskişehir'e çok büyük bir iz düşümü olmasa bile Eskişehirli olup da başarılı olmuş Utku Çakırözer. Şimdi yeni milletvekili İbrahim abi. Şimdi İbrahim Arslan. Ben yıllardır tanıdığım için ona pozitif ayrımcılık yapacağım. İbrahim Arslan
Abi İbrahim abi ayrı bir program yapalım bence.
yapalım. Jale Nur Süllü, Nur abla. O da DSP'den gelme ama o da şey değil. Yani Ahmet Ataç'ın kadrosunda iyi CHP'liler var. İlker Özokçu, Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapıyor. Yücel Yenilmez. Sayarız.
Sen aran iyi değil diye söylemiyorsun Deniz Kaplan.
Deniz Kaplan ama devlet memuru olduğu için hani aktif siyasetin içinde yer almadığı.
Hayır, alabilir. Hani bu isimler kenara koyulursa.
Hayır, şimdi CHP'nin içindeki CHP'de siyaset yapan iyi siyasetçileri saydığımız için ben bu ismi dahil etmedim.
Ha.
Yoksa hani ben sevmediğim isimleri konuşmayacak olsam Eskişehir'de birkaç kişi kalır konuşacağım yani. Hani öyle, onun için hani öyle bir şey yapmam yani. Şimdi Dündar, yani burada AK Partililerin kurduğu AK Partililer oluyor. Dündar Ünlü de bundan etkilenen isimlerden birisi.
Abi bir kere kendi girdiği seçim vardı dördüncü sıradan. Ki bence orada 4 değil daha üst sıralarda olması gereken bir insandı. Ama 4
Ya liste geldiği zaman hepimiz şey demedik mi? Aa yanlış, geçen seçimdeki listeyi göndermişler dedik.
evet.
Şimdi 3 milletvekili de birbirine girince, kavga edince AK Parti'de dedik ki ya Nabi Avcı Emine Nur Günay ikilisi olacak, Harun Karacan olmayacak. Ya Harun Karacan olacak, diğer ikisi olmayacak. Ya da üçü birden olmayacak. Kimsenin aklına reisin Yazın üçünü de ne halleri varsa görsün diyeceği gelmedi. 1'e Nabi Avcı, 2'ye Harun Karacan, 3'e Emine Nur Günay yazılınca o zaman güçlü olan, teşkilatın başkanı olan Dündar Ünlü'ye de kala kala 4. sıra kaldı. Ama ben orada o konuda Dündar Ünlü'nün suratına da söylediğim için burada da çok rahat Dündar Ünlü'yü eleştiririm. Dündar Ünlü 4. sırada milletvekili olabileceğini düşünmedi.
Evet.
Ve çalışmadı.
Ve çok az farkla
2300 MHP'ye giden AK Parti oylarından, çünkü o ilk 3 sıradaki milletvekili listesinin değişmemesi AK Parti, bazı AK Partilerde tepki oluşturdu ve MHP kaydı onlar. Cumhur İttifakı'nı diğer partisine kaydı. Orada o giden 2300 oy geleydi,
seçilmişti. Kıl payı kaçırdı.
Dündar Ünlü milletvekiliydi.
Abi bir de Dündar Ünlü'nün şöyle bir özelliğini biliyorum. Yani ben kendisiyle hiç çalışmadım, hiçbir arada bulunmadım. Ama yanında çalışan ekibi biliyorum. Çok güzel çalıştırır abi insanları. Yani ilçeyi de çalıştırır.
Lider tanımına uyar.
Kendi ekibini de çok güzel çalıştırır. Onun haricinde
Lider tanımına uyar.
evet.
Eskişehirspor'la da ilgilidir bak Dündar Ünlü.
Abi bayağı olumlu tarafları var. Yani ben büyük şehre de olabilir diye düşünüyorum.
Ben Büyükşehir'e ismi geçtiği zaman insanlar ya olmaz filan diyorlar da kendisi de biraz kırılıyor. Niye Büyükşehir'e ismim geçtiği zaman olmaz diyorlar filan diye. Ben şöyle söylüyorum. Dündar mesela Nabi Avcı'nın aklındaki 2019'daki Büyükşehir adayı Dündar Ünlü'ydü.
Büyükşehir adayı.
Büyükşehir adayı Dündar Ünlü'ydü. Ben Dündar Ünlü'nün Büyükşehir adayı olabileceğini, ancak asıl gücünü Tepebaşılı olduğu için, Muttalipli olduğu için asıl gücünü şeyde gösterebileceğini, yani başka bir Dündar Ünlü'nün evet diyeceği, yani beni kalkıp şimdi AK Parti Büyükşehir adayı yapıp da Dündar Ünlü'ye Tepebaşı dersen Dündar Ünlü kabul etmez tabii. Ama ben değil de özgül ağırlığı yüksek bir ismin Büyükşehir adayı olması durumunda Dündar Ünlü'nün Tepebaşı'nda değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Abi var mı başka söyleyeceğim bir şey, ekleyeceğim bir şey?
Yani ben her zaman şey yapıyorum. Söyleyecek o kadar çok şeyim oluyor ki bu insanlar hakkında. Ama sen böyle var mı diye dediğin zamanlarda ya da yönetmenimize baktığın zamanlarda susmam gerektiğini anlayıp kibarlaşıyorum.
Kısa tutuyoruz abi burada YouTube'da. Evet. Abi hep böyle program bittikten sonra içimizden gelen söylemek istediğimiz ama söylemediğimiz şeyler kalıyor. Aslında bunun tadı da bence burada. Kısa tutmakta fayda var. Bugünkü programı da burada kapatalım. Dündar Ünlü'yü konuştuk. Başka bir programda görüşmek üzere.